Baba, nehirde bir şey bulduk.
İşimi bırakıp seninle oyun oynayamam Lennon. Yapmam gereken çok iş var.
Gelmen gerek, çabuk.
Gel bakalım. Yanına fazla yaklaşma. Nereden geldiğini bilmiyoruz.
Ama baba, bir bebek o. Bizim gibi değil ama.
Hayır. Binler bin değil bu bebek. Daikini'ye benziyor.
Daikini ne demek?
Daikiniler kocaman olur. Çok uzaklarda yaşayan devlerdir onlar.
Aa, ne sevimli. Onu alamaz mıyız baba?
Hayır. Onu tekrar akıntıya bırakıp gördüklerimizi unutacağız. Hadi bakalım.
Afkul! Willow Afkul!
Vali geliyor. Tam da sırasıydı yani. Ses çıkarmayın ve elinizi sürmeyin sakın.
Bay Burglekutt, kocam hiçbir şey çalmadı diyorum size.
Bana olan borcunu hala ödemedin. Nereden buldun bu tohumlukları?
Nereden mi? Belki hokus